Bugüne dek hain olduğuna inanmak istemedim. Sana ihaneti konduramadım. Lakin sen hem beni utandırdın hem de hanedanımızı rezil ettin.
Beni bu yola sen mecbur ettin.
Sana haberlikten başka ne yaptım? Kimsenin hakkını gasp etmeden hakkım olanı aldım. Hükümdarlık bana nasip oldu. Lakin sen her daim nasibine nankörlük ettin.
Bana ağabeylik yaptın. Lakin devlete sultanlık yapamadın. Batıniler büyüyüp irin gibi bütün devleti sardı. Baş edemedin. Seyyiduna denen şeytan yıllarca sarayda burnunun dibindeydi. Göremedin. Anamız zehirlendi. Haremdeki hatunlara bile söz geçiremedin. Bunların hiçbiri atam Alparslan devrinde olmadı. Hepsi senin devrinde oldu.
Ben atamızdan emanet aldım devleti cihanın dört bir yanına taşıdım. Gece gündüz düşmanlar ile mücadele ederim. Sen ise hırsların uğruna küffar ile iş tutarsın. Madem anamızı bu kadar düşünürdün, vasiyetini nasıl çiğnersin?
Anam o vasiyeti devlet için değil, senin için verdi. Öyle vasiyet benim umurumda olmaz.
Sen yalnız devlete değil, anasına, atasına da ihanet eden hain bir evlatsın. Senin gibi devletin düşmanları ile işbirliği yapan biri devletin hakimi olamaz. Zehrin ile fitne, fesat, ihanet saçtın. O zehri kökünden kopartmadıkça daha çok can yanacak. Kara zindanı boylayacaksın. Cezanı da herkesin gözü önünde keseceğim. Götürün!